Şimdi arkadaşlar, ben bir tane Python dosyası oluşturdum ikinci dersimiz için. Şimdi ilk derste ne yapmıştık biz? İlk derste Gazebo'yu Ardupilot'a bağladık. Yani bilgisayarımızda çalıştırdığımız Software in the Loop simülasyonuna bağlamış olduk. Bu aslında bilgisayarımızda çalışan bir sanal pixhawk olarak düşünebiliriz bunu. Artık hani Gazebo ile bağlantıları var. Ben bu oluşturduğum Ardupilot üzerinden buradaki şeyi kontrol edebiliyorum. Drone'u kontrol edebiliyorum. Şimdi sırada yapmam gereken şey ne? Sırada yapacağım şey, bu ikinci dersimizde yapacağımız şey, drone'umuzu, yani Ardupilot'u, bilgisayarımızda açtığımız Ardupilot'u DroneKit'e bağlamak. Aslında DroneKit'le bu Ardupilot'a bağlanmak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Normalde biz Pixhawk'ı hani alıp kullanırken, drone'umuzun üstündeyken buna ya USB takarız ya da bir UART portundan bir tane dışarıya kablo çıkartırız. Ne için yaparız bunu? Nvidia Jetson'a bağlamak için. Bu nedir artık? Bizim için yeni bir porttur. Gerçek fiziksel bir port. Şimdi SITL'da peki böyle bir port var mı? Evet, var. Biz SITL'ı her başlattığımızda default olarak TCP protokolüyle ya da UDP protokolüyle birkaç tane output dışarıya veriyor. Mesela 127.00 5760 ya da 127.001 14550 şeklinde. Biz bu portları kullanarak DroneKit üzerinden aslında şeye bağlanabiliriz. Ardupilot'a bağlanabiliriz. Tamam. Hemen yapalım madem. İlk dersimizde ne yapacağız? DroneKit kütüphanesini ilk önce import etmemiz gerekiyor. Bunun yanında tabii şey kullanacağımız için, connection kullanacağımız için connect class'ında kodumuzu ekleyelim. Ne yapacağız? Bir tane connection string'imizin olması lazım bizim. Bu string'imiz aslında az önce kopyaladığımız UDP port olacak. Buraya hemen yapıştırıyorum. Daha sonrasında buradaki connect class'ından ben bir obje oluşturacağım. Bu İha objesi olacak. İha objesi artık ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim her türlü işlemi yapacağımız obje olacak. Biz komutlarımızı da bu obje üzerinden göndereceğiz. Herhangi bir bilgi çekmek istiyorsak bu obje üzerinden alacağız. Artık bu obje bizim canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Birazdan da göstereceğiz. Şimdi bu connect'in aldığı bazı neler var? Parametreler mi var diyelim. Değişkenler var.
Connection string'i alıyor, tamam mı? Daha sonrasında wait ready diye bir değişkeni var. Biz bunu true dönüyoruz. Bu hani bağlanana kadar bekle. Bunun yanında ben genelde bir tane daha bu class'ın işte şeyini kullanmayı seviyorum. Bu initial'ındaki atamaları oluyor bunun. Genelde default oluyor. Mesela timeout 30'dur. Ben bunu genelde 100 yapıyorum. Bu timeout şey, bağlanmak için bekliyor bazen, tamam mı? 30 saniyeyi falan aşıyor. 30 saniye bunun timeout olduğu için de bağlantıyı iptal ediyor. Ama bazen hani 30 saniyeyi aştığı için bağlantısı, ben diyorum ki hani 100 saniye kadar bağlanabilirsin. Benim için sıkıntı yok, ben beklerim. Bunu da girmeyi tercih ediyorum yani. Bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayın. Önemli değil. Ama şu iki kısmı connect ile kullanırken, yani İha objesi oluştururken kullanmanız gerekecek. Tamamdır. Terminalimi açıyorum. Ne yapacağım ben? Ders 2 py'ımı çalıştırayım. Desktop'a girdim. Ne varmış burada? CD video eğitime girdim. Daha sonra burada ne var? Python ders 2.py çalıştırdım. Hiçbir şey olmadı. Niye olmadı? Çünkü kodumuz çok kısa hemen. Burada bir tane İha objesi oluşturdu. Sonra kod bitti. Tabii ki hiçbir şeye basmaz. Ama bağlantı başarıyla gerçekleşmiş demektir bu. İnanmadık mı? Hemen bir test edelim ufak. Mesela İha objemizden bir tane bilgi çekelim. Bunu nasıl çekebiliriz? İha diyelim ki şeyini çekelim, yüksekliğini çekelim. Şu anda drone'umuzun yüksekliği ne? Bunu hemen ilk başta kontrol edebiliriz. Mavproxy'nin şeyi üzerinden, ne üzerinden? Arayüzü üzerinden. Şu anda 14 metrede gösteriyor bizi. Hemen bu bilgiyi biz Ardupilot'a DroneKit'te bağlanıp çekmeye çalışalım ve ekrana basalım. Yanlış hatırlamıyorsam location, global, relative, frame, ben bunu yazarsam şu değişken bana drone'umun, objemin artık yüksekliğini verecek. Hatalı olabilirim. Eğer hata çıkarsa kontrol ederiz. Bakıyoruz. Şu anda 14 metre 9929 milimetre yükseklikteymiş drone'umuz. Bize bu bilgi doğru düzgün bir şekilde dönmüş oldu gördüğümüz üzere. Tamamdır. İlk dersimiz bu kadar. Drone'umuza nasıl bağlanırız bunu gösterdik. Gayet basit bir satırla bağlanabildik. Bir dahaki derste görüşmek üzere.